Evet.
Haykıracak nefesim kalmasa bile ellerin uzanır. Doğduğum yere kalbim durmasa nena, bulurum yine kalbim durmuşsa inan. Çarpar seninle haykıracak nefesim kalmazsa bile ellerin uzanır. Doğduğun yere kalbim durmazsa inan. Ay, bitti.
Ne bu şimdi?
Serenat yapıyorum.
Bana.
Sana niye yapayım ben? Makbule'ye yapıyorum. Sen ona ileteceksin.
Ben böyle bir şeyi iletemem ki, bunu yaşayarak görmek lazım. Ayrıca da Makbule ve ben diye iki varlık yok Burhan Bey. O ve ben yok. Biz biziz. Ve biz bet sesinizden hiç etkilenmedik.
Ya ben size ne yapmışım ki? Yani nedir Makbule'yi, yani pardon sizi küstüren?
Siz çok iyi bilirsiniz ne yaptığınızı.
Ya bir defa yanlış duymuşsunuz. Ben Gaffur'a öyle bir şey söylemedim.
O kalıcı değil demişsiniz. Nerede trak orada bırak demişsiniz. Hangi kadın geçici olmak ister Burhan Bey? Söyler misiniz lütfen bunu bana?
Ama siz geçici değilsiniz ki.
Bunu bize hissettirmiyorsunuz.
Hissettirmek için ne yapmam gerekiyor? Söyleyin bana, sevgimden şüpheniz mi var?
Var Burhan Bey. Ve bunun sebebi de sizin inişli çıkışlı davranışlarınız. Hassasız biz. Kolay kırılıyoruz.
Ben sizi kırmak istemem. Hayatta istemediğim bir şey. Hayatımda kalıcı olduğunuzu ve hayatımın temel taşı olduğunuzu ispatlayacağım.
Biz de bunu çok isteriz ama pek ümidimiz yok. Keşke siz haklı çıksanız. Bir daha bunalım geçirmek veya bileğimizi kırmak istemiyoruz. Ev darmaduman ya.
Anlıyorum. Beni bekleyin.
Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.